Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Teknesi kanalından ben Ömer. Bugün sizlerle size bugün Zula yüklemeyi göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Zula Türk yapımı bir oyundur. Kendi web sitesinden zaten indireceğimiz için virüssüzdür. Zula yani oyun desteklemek için indirin arkadaşlar. Türk yapımı bir oyun. 32 abone olduk. Tabi o da benim sayemde. Hep de sizin sayenizde. Sizin sayenizde, benim sayemde. İşte şuradan Google'a bir girelim. Google amca, Google amca. Hadi oğlum. Kendi web sitesinden indireceğiz arkadaşlar. Zula indir. Kaydolacaksınız ama. İndirip kaydolmamız lazım. Ama bak, kendi web sitesi bu. Oyun indir Zula ilk ve tek Türk oyunu Zula. Şimdi yüklenecek web sitesi. İşte biz büyüyüz diyelim, boşver geç. Buradan ücretsiz kayıt ol var hemen kenarda. Facebook giriş yap. Kayıt ol deyin siz. Benim var şimdi. Buradan hemen oyunu ücretsiz indir diyorsunuz arkadaşlar. Buradan basıyorsunuz. Tak tak iniyor zaten. Ben iptal edeceğim ama ona. Ve gitti, yine bir yere girdi. Heh. Şimdi buna ben iptal ya. Burada var. Bu geliyor diyeyim şimdi. Hemen indire basıyorsunuz. Sonra indirdim zaten hemen kuruluyor. Masa üstüne gelir o. Siz her şeyi evet evet deyin geçin. Masa üstüne indirin. Buradan hemen çalıştır falan yapın. Zaten şu şeydeki bunun bu gelecek. Geldiği zaman sıkıntı yok. Sonra yine web sitesine giriyorsunuz. Burada ücretsiz kaydola basıyorsunuz. Tabi gelsin. Burada e-posta adresiniz, kullanıcı adınız, şifre, işte bunları kabul edeceksiniz. Hesabı oluştur diyeceksiniz. Benim var. Oyun kesinlikle virüssüzdür arkadaşlar. Çünkü Türk oyunu, Türk yapımı. Virüssüz, kendi sitesinden indirin. Başka yerden indirirsiniz, belki virüslü olabilir. Oyuna destek çıkmak istiyorsanız oyunu indirin arkadaşlar. Bana destek çıkmak istiyorsanız da video like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı, video paylaşmayı unutmayınız. Bay bay. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.